Bugün sizlerle Mesnevi Şerif'in yine 5. cildinden 4035. beyitten başlayan hikayesini paylaşacağım. Hikayede Sultan Mahmud, Gazneli Mahmud ile onun çok sevdiği Ayaz adlı yareni, kölesi arasındaki geçen bir hadise hikayeleştirilmiş. Hazreti Mevlana konuyu şöyle anlatıyor. Padişah, buradaki kastedilen padişah, içinde Ayaz geçtiğine göre Gazneli Mahmud olsa gerek. Padişah bir gün divana gitti. Divan tabi devlet yöneticilerinin toplandığı meclis. Orada bütün ileri gelenler toplanmış idi. O nur yüzlü padişah bir inci çıkardı ve vezirin avucuna koyarak dedi ki, bu nasıl bir incidir? Bunun değeri nedir? Vezir 100 eşek yükü altın eder dedi. Bu inci 100 eşek yükü altın değerindedir dedi. Padişah dedi ki, kır onu, döv bu inciyi deyince vezir dedi ki, padişahım ben onu nasıl döverim, nasıl kırarım? Ben senin hazinenden sorumluyum. Malının her zaman iyiliğini isterim. Böyle paha biçilmez, böyle bir incinin zayi olmasını nasıl reva görebilirim dedi. Padişah vezirinin bu sözünü beğenmiş gibi göründü. Ona bir kaftan ihsan etti. Ondan da inciyi aldı. Bir müddet onları sözle, değişik hadiselerle, eski meselelerle, sırlarla meşgul etti. Sonra inciyi Hacib'in eline verdi. Hacip burada efendim büyük bir kimseyi görmeye gelenlere aracılık eden kişi. Yani özel kalem müdürü mü denir, teşrifatçı mı diyelim. Yani bir devlet kademesindeki bir ünvan. Efendim. Biri geldiğinde sadrazam içinde kullanılıyor, mabeyinci için kullanılıyor. Yüksek dereceli vazifesi olan birisi devlet kademesinde. Padişah o inciyi hacibin eline bırakıyor.
Bunu diyor almak isteyen biri olsa ne değer eder acaba? Değeri ne olur diyor. Hacip diyor ki bu mücevher diyor ülkenin yarısını satın alır. Bu ülkenin yarısı değerindedir. Allah ülkemizi tehlikelerden korusun diyor. Padişah diyor ki kır bu inciyi, döv bu inciyi diye emir veriyor. Hacip diyor ki ey diyor kılıcı güneş gibi parlayan padişahım, bunu kırıp ufalamak ne haddimize, yazık olur, pek yazık olur diyor yani. Bu incinin değeri bir yana, şu parlaklığına bak diyor yani. Gündüzün nuru gibi etrafı aydınlatıyor. Gündüze sanki nurunu o veriyor diyor. Yani ben bunu kıramam, elim varmaz kırmaya diyor. Nasıl olur diyor ben padişahın hazinesine düşmanmışçasına bu inciyi kırabilirim diyor. Padişah ona da bir kaftan veriyor ve maaşını artırıyor. Efendim onu övüyor padişah. Bir müddet sonra o inciyi bir emirin eline veriyor. Onu da sınamak istiyor. O da ötekiler gibi şeyler söylüyor. Yani herkes incinin paha biçilmez değerinden bahsediyor, övüyor. Padişah kime inciyi verdiyse, kim incinin değerinden söz ederek geri verdiyse padişah da onlara değerli bir kaftan ihsan ediyor, maaşlarını artırıyor. Aslında padişah onların hepsini imtihan ediyor, huylarını öğrenmiş oluyor. 50-60 tane bey, hepsi efendim vezir ve diğerleri gibi sözler söylüyorlar. Neyse inci elden ele devredilerek Ayaz'a geliyor. Padişah diyor ki ey Ayaz, sen hiç konuşmuyorsun. Bu parlaklıkta, bu güzellikte olan bir incinin değeri nedir? Efendim diyor benim söyleyeceklerimden daha fazla değeri vardır. Yani ben bunun değerini ifade edemem. Padişah diyor ki peki diyor, hadi diyor onu kır diyor, parçala bu inciyi diyor. Ayaz'ın da yanında taş varmış. Derhal onları çıkartıyor, inciyi kırıyor, un ufak ediyor inciyi. Böyle hareket etmesi, padişahın emrine uyması kendisine doğru görünüyor. Efendim, belki de artık rüyasında mı gördü, nasıl oldu da yanında o taşı taşıdı? Yanında taş varmış çünkü. Artık neye binaen o taş onun yanındaydı? O değerli inciyi o taşla kırınca beyler feryat ediyorlar. Bir feryat, bir figan kopuyor. Bu ne pervasızlık, bu ne efendim Zulüm. Bunu kıran, bu nurlar saçan inciyi kıran vallahi kafirdir diye atıp tutuyorlar. O inciyi değer vererek kırmaktan çekinenlerin hepsi efendim aslında ne yapıyorlar? İnciden daha değerli olan padişahın buyruğunu kırıyorlar. O meseleyi gözlerinden kaçırıyorlar. Allah'ın emrini kırıyor, padişahın emrini kırıyor, inciyi kırmıyor. İncinin değeri, dünyevi şeyler o kadar gözlerini kamaştırmış ki sevgilinin değerini göremiyorlar. Beyler diyor ki niye kırdın onu ya diyor. Herkes Ayaz'ı ayıplayınca Ayaz diyor ki ey meşhur büyükler diyor. Allah hakkı için diyor söyleyin ya. Sizce padişahın emri mi daha değerli, üstün, yoksa şu güzel inci mi? Ey inciye bakan, inciyi gören ama padişaha aldırış bile etmeyen beyler, siz ana caddeyi bırakmışsınız, sapa yola düşmüşsünüz. Önünüzde de gulyabani var. Ben gözümü padişahtan ayırmam. Ben müşrik değilim ki taşa yöneleyim. Siz taşa yöneldiniz. Ben müşrik değilim. Benim gözüm, gönlüm padişaha odaklanmıştır. Parlakmış, şuymuş, buymuş. Padişah kırdı değil mi? Kırarım. Bunun üzerine, bu sözler üzerine büyükler hatalarını anladılar. Özür dilediler. Başlarını önlerine eğdiler. Padişah da efendim Ayaz'la iftihar etti ve diğer beyleri öldürmeye de kastetti ama Ayaz yine araya girerek aracı oldu, şefaatçi oldu. Onların da bağışlanmasını sağladı. Hikaye bu. Biz de Cenab-ı Hakk'ın ne emirleri var? Ama hesap ediyoruz, kitap yapıyoruz. Dünyevi değerler, menfaatler, kar zarar hesaplarıyla Allah'ın emrini haşa çiğniyoruz. Ya bunu dedi ama bunu yaparsam şöyle olur, böyle olur. Hesap, kitap, Allah'ın emri ortadayken Celle Celaluhu, efendim kır demişken, yap demişken, yapma demişken bunları hiç dikkate almıyoruz. O hadiseyle ilgili değerlendirmelerle yolumuzu şaşırıyoruz. Cenab-ı Hak Allah'ın emirleri karşısında işittik ve itaat ettik diyen kullarından eylesin. İşittik ve isyan ettik diyen kullardan olmaktan bizleri muhafaza buyursun. Tevillerle, yorumlarla emirleri uygulamaktan kaçınan kişilerden bizi uzak eylesin. Öylesi kişiler olmaktan da bizleri muhafaza buyursun diye dua ediyoruz.